Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yanlış yapılan elektrik düğmelerini düzelteceğiz. Burada ne yanlışlık yapılmış arkadaşlar? Buraya yapan müteahhit elektrik masraflarını da ucuza getirebilmek için iki tane lambayı bir düğmeye takmış. Mesela burası mutfakla balkonu yan yana koymuş. Mutfağı açarken genellikle sıklıkla balkonda açıyoruz. Bu şekilde hızlıca gelip basıyoruz. İkisi de açılıyor. Farkında olmadan mutfak yandığı sürece balkonda yanmış durumda oluyor. Bu da tabii elektrik sarfiyatına neden oluyor. Biz buna çözüm bulacağız. Bu iki düğmeyi ayıracağız. Tekli yapacağız. Buraya bir tekli düğme takacağız. Bunu da sökmeyeceğiz. Bu da balkonda kullanılacak. Zaten çok sık kullanılmadığı için bu şekilde balkonda kullanacağız. Böyle bir sorun varsa sizde, siz de bu şekilde bu dertten kurtulabilirsiniz. Önce bunu yapacağız. Sırasıyla diğer videolarda öbür yerleri de göstereceğim bu işin nasıl yapılacağını. Hep beraber bunun nasıl yapılacağını göreceğiz inşallah. Önce bir ölçü alacağız. Ondan sonra işleme geçiyoruz.